Ağlamayacağım. Bugün ağlamayacağım yüreğim. Sana söz veriyorum. Bak kuşlar, martılar daha neşeli semalarda uçuyorlar. Kır çiçekleri boyunlarını bükmüyor artık. Bugün gözyaşı yok. Doğa çok daha mutlu inan. Bugün ağlamayacağım. İlk defa baharı doya doya yaşıyorlar. Şimdiye kadar kır çiçeklerini gözyaşlarımla suladım. Uçan kuşlara, yerdeki karıncalara gözyaşı içirdim. Hadi ben kendim ettim. Bunların suçu neydi? Bugün ağlamayacağım. Yıllardır baharını kışa çevirdim. Unut gönlüm, bir daha kalbin sesini dinleme. Ne acılara, ne gözyaşlara artık hiçbirine meyil etme. İşte geldik, işte gidiyoruz koskoca alemde. Bugün ağlamayacağım. Kuşlar bile bir başka söylüyor artık aşk şarkılarını. Kır çiçekleri bile bir başka dans ediyorlar serenat eşliğinde. Bugün ağlamayacağım yüreğim. Sana söz veriyorum. Hadi, hadi sil şimdi gözyaşlarını. Mutlu olmak için başka baharı beklemiyorum. Bugün ağlamayacağım.
Ağlamasın.